Hiç ruhunuzun yapbozunda eksik bir parça olduğunu, evrende sizi en derin seviyede anlayan bir ruh eşiniz olduğunu düşündünüz mü? Eğer öyleyse ünlü hipnoterapist Dolores Cannon tarafından keşfedilen ruh ikizi kavramıyla etkileşime girebilirsiniz. Bugün sizlerle paylaşacağımız bu kavram bu zamana kadar öğrendiklerinizden tamamen farklı olacak. Dolores Cannon'ın bahsettiği ruh ikizi, başlangıçta birlikte yaratılan ve farklı iki bedene evrilen aynı ruhun iki yarısıdır. Bu durum fiziksel alemin ötesinde zaman ve mekandan bağımsız, spiritüel ve enerjik bir süreçtir. Şimdi bir an durun ve ruhunuzu yansıtan bir ayna gibi hissettiren birini bulduğunuzu hayal edin. Ancak bu şekilde ruh ikizi kavramının özünü anlayabilirsiniz. Peki ruh ikizi kavramını insanlar için bu kadar özel ve olağanüstü kılan şey nedir? Cannon bu soruya yoğunluk olarak cevap veriyor. Ruh ikizinizle tanışmak, varlığınızı temelden sarsan ruhsal bir deprem gibidir. Bu durum sizi en derin korkularınız, güvensizlikleriniz ve henüz çözülmemiş problemlerinizle yüzleşmeye zorlayan bir bağlantıdır. Peki bu bağlantı neden bu kadar güçlüdür? Bu sorunun cevabını vermek üzere Dolores Cannon öğretilerinin derinliklerine inelim. Cannon'a göre ruh ikizleri sadece ruh eşleri değildir. Onlar başlangıçta birlikte yaratılmış aynı ruhun iki yarısıdır. Yaşadığımız evreni sayısız ruhun deneyimlerinden oluşan ipliklerin iç içe geçtiği büyük bir dokuma tezgahı olarak hayal edin. Bu kozmik dünyada ruh ikiziniz sadece bir tasarımın parçası değil, o şaheseri tanımlayan eksik parça, varlığınızın en derin gizemlerinin kilidini açabilecek olan anahtardır. Bu birlikteliği her bir parçasının sadece bir parça değil, karşılığını bulmayı bekleyen bir bütün olduğu muhteşem bir yapboz olarak düşünün. Sizin ruhunuz ve ruh ikizinizin ruhu kusursuz bir şekilde yontulmuş iki parça gibidir ve kusursuz bir şekilde birbirine uymaya mahkumdur. Bu birliktelikte sıradan ortaklık anlayışını aşan derin bir uyum ve birlik duygusu var. Bu sıradan bir bağlantı değil, bir zamanlar ayrılmaz olan ve şimdi fiziksel dünyanın sınırlamalarını aşan bir şekilde yeniden birleşmeye yazgılı iki ruhun yeniden bir araya gelmesidir. Bu ilahi plan, ilişkilerin geleneksel normlarına, sıradan olanın sınırlarına meydan okur ve olağanüstü olanın alanına girer. Ruhunuz varoluş içinde yalnız dolaşan bir varlık değil, zamanın kendisinden önce gelen bir bağla başka bir ruha karmaşık bir şekilde bağlı olan daha büyük bir kozmik tasarımın parçasıdır. Bu öğretide tarif edildiği gibi ikiz ruhların en derin yönlerinden biri birbirlerinin ruhlarına ayna görevi görmeleridir. Bunu anlamak için aynaya baktığınızı ve sadece fiziksel formunuzu değil, düşüncelerinizi, duygularınızı ve deneyimlerinizi de çıplak bir şekilde gördüğünüzü hayal edin. Ruh ikiziniz size olduğunuz ruhunuzun gölgelerini geri yansıtır. Bu kutsal aynada maskelere ve yapmacıklığa yer yoktur. Güçlü ve zayıf yönlerinizi, sevinçlerinizi ve acılarınızı, zaferlerinizi ve başarısızlıklarınızı ortaya çıkarır.
Varlığınızın saf özgünlüğünü yakalayan bir aynadır ve öylesine derin bir yansımadır ki egonuzun katmanlarını delerek gerçek benliğinizi ortaya çıkarır. Yine de bu ayna yargılamaz, eleştirmez veya kınamaz. Bunun yerine kendini keşfetme ve büyüme için bir katalizör görevi görür. Ruh ikizinizin yansıması sayesinde kendiniz hakkında benzersiz bir anlayış kazanırsınız. Bu en derin güvensizliklerinizle, en derin korkularınızla ve çözülmemiş sorunlarınızla samimi bir yüzleşmedir. Bu süreç zorlayıcı olsa da inanılmaz derecede özgürleştiricidir. Ruh eşinizin aynasında kendinizin saklamış olabileceğiniz kısımlarına, inkar etmiş veya göz ardı etmiş olabileceğiniz yönlerinize tanık olabilirsiniz. Bu iyileşmek, özgünlüğünüzü kucaklamak ve ruhunuza yük olan duygusal yükleri salıvermek için bir davettir. Bu içsel çalışma zorlu olsa da ruh eşini bulma yolculuğunun önemli bir parçasıdır. Geçmişin zincirlerinden kurtulmuş, uyumlu ve dengeli bir birleşmenin yolunu açar. Ruh ikizi bağlantısı hem bireysel hem de çift olarak derin bir dönüşüm yolculuğudur. Dolores Cannon, ruh ikizinizle tanışmanın benzersiz büyüklükte bir ruhsal uyanışı tetikleyebileceğinden bahseder. Derin bir uykudan sarsılarak uyandığınızı, aniden evrenin enginliğini ve kendi ruhunuzun derinliklerinin farkına vardığınızı hayal edin. Ruh ikizinizle tanışmak böyle hissettirebilir. Dolores Cannon, ruh ikizinizle tam olarak birleşmeden önce içsel bir çalışmanın ve kendini keşfetmenin öneminden bahseder. Bu ruh ikizini bulma yolculuğunun kritik bir yönüdür. Çünkü sizi gelecek olan derin bir bağlantıya hazırlar. Hala geçmişin travmalarını, sınırlamalarını ya da egolarını taşırken bu birleşmenin gerçekleştiğini hayal edin. Bu durum ayak bileklerinize bağlı bir çapayla yüzmeye çalışmak gibi olurdu. Bahsedilen içsel çalışma, sevgi denizinde özgürce yüzebilmek ve ruh ikizinizle bağlantı kurabilmek için kendinizi bu yüklerden kurtarma sürecidir. Bu kendini keşfetme ve iyileştirme süreci derin bir öz sevgi eylemidir. Kendi derinliklerinize inme ve uzun zamandır saklı kalmış yönlerinizi ortaya çıkarmak cesaret gerektirir. Eski yaraları yeniden açmayı, geçmişteki acıları kabul etmeyi ve önce kendiniz, sonra da başkaları için affedici olmayı içerir. Ruh ikizlerinin yeniden bir araya gelmesinde ilahi zamanlama ve eş zamanlılıklar çok önemlidir. Cannon'a göre evren, ruh eşlerini ancak her iki tarafta ruhsal ve duygusal olarak hazır olduğunda gönderir. Böylesine güçlü bir bağlantıya hazır olduğunuzda ilahi güç sizi bir araya getirmek üzere olayları ve mekanları düzenleyecektir. Bu zamana kadar hayatınızı şekillendiren pek çok tesadüf ve rastlantısal olayları bir düşünün. Belki de bazı insanlarla tam olarak doğru zamanda doğru yerde olduğunuz için tanıştınız ve sanki görünmez bir el tarafından yönlendirilmiş gibi durumlar yaşadınız. İşte bu görünmez sandığınız şeyler varoluşunuzun dokusuna işlenmiş tesadüf iplikleridir.
Ruh ikizleri bağlamından bakıldığında da eş zamanlılık iki ruhu bir araya getirmede çok önemlidir. Sanki evren yeniden bir araya gelmeniz için mükemmel koşulları yaratmak üzere bir oyun oynuyor gibidir. Kendinizi sebepsizce bir yere giderken bulabilir, orada insanlarla tanışabilir veya ruh ikizinizle sizi yakınlaştıran bir dizi olay yaşayabilirsiniz. Peki ilahi zamanlama neden bu kadar önemlidir? İkiz ruhlar istedikleri zaman bir araya gelemezler mi? Bu sorunun cevabı böylesine derin bir bağlantı için gereken ruhsal ve duygusal hazırlıkta yatmaktadır. Ruh ikizinizle tanışmak bir şans meselesi değildir. Derin bir içsel hazırlık gerektiren kutsal bir olaydır. Fırtınalı bir rüzgarda bir mum yakmaya çalıştığınızı düşünün. Alev titrer ve yanık kalmak için mücadele eder. Ancak sessiz bir gecenin dinginliğinde alev parlak ve sabit yanar. Benzer şekilde ruh ikizlerinin yeniden birleşmesi her iki bireyin de birleşmeyi engelleyecek duygusal kalıntılarından temizlendikten sonra mümkündür. Ruh ikizini bulma yolculuğu sadece romantik bir kavram değildir. Bu, sevgi ve kendini keşfetmek için bir çağrıdır. En derin korkularınız ve güvensizliklerinizle yüzleşeceğiniz, özgün benliğinizi kucaklayacağınız ve koşulsuz sevmeyi öğreneceğiniz dönüştürücü bir yolculuğa çıkmanız için bir davettir. Evet, bu yolculuk zorlu olabilir. İçinizdeki kötülükle yüzleşmek ve kalbinizi tamamen açmak cesaret ve kırılganlık gerektirir. Ancak bu yolculukta evrende sadece ikiniz değil, kendinizi de bulursunuz. Kendi ruhunuzun derinliklerini, sevme kapasitenizin enginliğini ve içinizdeki sınırsız potansiyeli keşfedersiniz. Eğer hayatınızda bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsanız ve sıradan olanın ötesinde bir bağın özlemini çekiyorsanız bu öğretileri dikkate alın. Dışarıda bir yerlerde ruhu sizin ruhunuzla titreşen, sonsuz bir bağ ile birleşmek için doğru anı bekleyen birinin olma ihtimalini göz önünde bulundurun. Kendini keşfetme ve sevgi yolculuğunu kucaklayın, ruhunuzun derinliklerine dalın, korkularınızla yüzleşin ve artık size hizmet etmeyen geçmişinizi serbest bırakın. Evrenin ilahi zamanlamasına güvenin, her şeyin bir nedeni olduğunu ve kozmos kadar sınırsız bir sevgiye yönlendirildiğinizi bilin. Unutmayın, ruh ikizi fikri sadece romantik bir fantezi değildir, varlığınızın derinliklerinde yankılanan ruhani bir süreçtir. Sevginin bu fiziksel dünyanın sınırlarıyla sınırlı olmadığını, ruhları zamanın ve mekanın ötesinde birleştiren kozmik bir güç olduğunu hatırlatır. Bu yolculuğa açık bir kalp ve cesur bir ruhla çıkın ve beraberinde gelen zorlukları ve sevinçleri kucaklayın. Ruhunuzun bilgeliğine ve evrenin rehberliğine güvenin. Sonunda sadece ruh ikiziniz değil, aynı zamanda derin bir tatmin duygusunu ve koşulsuz sevgiyi de bulacaksınız. Evrenin enginliğinde ruh ikiziniz sizi bekliyor ve onunla yeniden bağlantı kurma arayışı içinizde başlıyor. Bu olağanüstü sevgi ve kendini keşfetme yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Karar sizin ve evren yol boyunca size yardımcı olmaya hazır.
Bu videonun sonuna kadar bizimle kaldığınız için tüm kalbimizle teşekkür ederiz. Buradaki varlığınız bizim ve sürekli büyüyen topluluğumuz için dünyalara bedel. Çünkü erişim alanımızı genişletmemize ve sizin gibi daha fazla insanın ruhuna dokunmamıza olanak sağlıyor. Kendi yaşamınızda ruh ikizinizi bulmak gibi derin ve dönüştürücü bir bağlantı deneyimlediyseniz sizi aşağıdaki yorumlar bölümünde olağanüstü deneyimlerinizi paylaşmaya davet ediyoruz. Hikayeleriniz sadece bizim için değerli olmakla kalmıyor, aynı zamanda kendi ruh eşini bulma yolculuklarında olabilecek başkaları için de ilham ve aydınlanma kaynağı olarak hizmet ediyor. Evrenin gizemlerini ve insan ruhunun sınırsız potansiyelini keşfetmeye devam ederken sizleri bir sonraki videomuzda görmeyi dört gözle bekliyoruz. İçeriklerimizden haberdar olmak için abone ol ve katıl butonlarına tıklamayı unutmayınız.